Pendik'te belediye yönetimi köyler bölgesinde tarımsal üretim yapanlara semt pazarlarında yer tahsis etti. Destek sayesinde üreticilerin maliyetleri düşerken vatandaşlar da doğrudan üreticiden ürün satın alma imkanına kavuştu.
Hayvanın gübresini mahsulümüzde kullanıyoruz. Sütünü pazarlıyoruz. Tavuklarımızın yumurtasını getiriyoruz.
İlçe sınırları içindeki köylerde üretiyorlar. Belediye tarafından tahsis edilen pazarlarda satışını yapıyorlar. Burası İstanbul Pendik.
Pendik Belediyesi'nin bize vermiş olduğu tezgahlarda ürettiğimizi satıyoruz.
Köyler bölgesi olarak bilinen Göçbeyli, Ballıca, Kurna, Kurtdoğmuş ve Emirli mahallelerinde tarımsal üretim yapan çiftçilere pazar yeri desteği geldi.
Kazma lahanası, çorbası, kavurması, sarması güzel olur.
Uygulama kapsamında açık ve örtülü alanda ağırlıklı olarak sebze yetiştiren iki yüz elli üreticiye Pendik'te kurulan farklı on bir semt pazarında toplam yüz yirmi adet pazar yeri verildi.
Diğer pazarlardan da yer gösterdi. Kurayla hiçbir haksızlık olmadan herkese yer verdi. Memnunuz. Kendi ürettiğimizi kendimiz satıyoruz.
Destek sayesinde tarım üreticilerine maliyetleri düşerken vatandaşlar da direkt üreticiden daha taze ürün satın alma imkanına kavuştu.
Bu ürettiğimizi tüketiyoruz. Böyle bir kolaylık sağladı bize bu tezgahları.